Ve men ahya sünneti fekad ahabbeni ve men ahabbeni kâne ma'ye fil cenneti. Sadaka Resulullah. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kim benim bir sünnetimi yaşarsa, kim benim bin sünnetimi yaşarsa değil hadisi şerif. Bin demiyor. Kim benim bir sünnetimi yaşarsa, bir tane sünnetimi yaşarsa beni sevmiş olur diyor. Bir sünnete peygamber diyor ki beni sevmiş olur. Yahu bir sünnet ya. Bir sünnet. Bizim yaptığımız en büyük sünnet ne arkadaşlar? Pazarlık yaparken sünnettir be abi. He? Sünnettir. Ya hacı diyor, esnaflar da alışmış. Başka sünneti yok mu bu peygamberimizin diyor ya. Ya biz diyor bunu yaşıyoruz diyor. İş orada yine nereye gidiyor iş? Paraya gidiyor. Başka sünnet yok mu? Sünnettir diyor. Ya sünnettir, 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 sünnettir. Ne bileyim tuzla başlamak sünnettir. Yemeğin ortasında dua yapmak sünnettir. Her şey sünnettir ya. Sen sünneti yaşa. Mevla bak senin kapıları nasıl açıyor ya.